Bir Blu-ray avından da merhabalar. Bugün yine bir D&R seferi yapıyoruz. 2016'nın son dönemlerinde o kadar film çıktı ki şu anda raflar full dolu ve ona ek olarak da yeni filmin getirdiği Yüzüklerin Efendisi üçlemesinin ayrı ayrı paketlerde görüyoruz. Ben bunların siparişini verdim. Henüz ulaşmadı. D&R'a buradan kınıyorum. 10 gün falan oldu sipariş vereli ama bu elimde tuttuğum yeşil olanı, Türkçe dublaj bunda yok. Birinci film Yüzük Kardeşliği, ikinci filmi İki Kule'yi de kırmızı kapakta görüyoruz. Bunda da Türkçe dublaj yok. Teker teker almak isterseniz bunların fiyatları 75 lira civarında. Biraz yüksek ama iki diskli olduğu için ve arşivlik bir film olduğu için bence pek acımadan satın alabileceğiniz ürünler diyebilirim. Return of the King 3. filmde yine mavi bir arka plan kullanılmış. Bu da yine aynı fiyatlarda. Türkçe altyazı yazıyor ama bunda sadece üçlemedeki tek Türkçe dublaj olan mavi kapaklı 3. film. Diğerlerinde dublaj yok. Sanıyorum getirmekte sıkıntı yaşamışlar. Türkçe dublajı sadece 3. filmde var. Jason Bourne son filmi izlemedim ben. İlgilenenlere buradan yeni çıktığını, yeni film tarafından 60 lira biraz pahalı bir etiketle raflarda olduğunu söyleyelim. Magnificent Seven 60 lira. Bence keyifli bir filmdi, iyi bir filmdi. Satın alır mıyım bilmiyorum ama meraklısına duyurulur. Türkçe dublaj 5.1 olarak da bence tatmin edici diye düşünüyorum. Oldukça yeni filmler var. Sully, Clint Eastwood'un yönettiği, Tom Hanks'in de yine her zaman alıştığımız performanslarından iyi bir filmdi diyebilirim. Meraklısına bence. Türkçe dublaj bulunuyor mu? Yakalayamadım. Siz gördüyseniz videoyu durdurup oradan 60 lira civarıydı galiba. The Purge var. İzlemedim. Yani 3. filmim artık serini, onu bile takip etmeye bıraktım. O taraflarda Ben Hur'un remake'i kötü bir film. 60 lira. Ve fiyatı da pek ucuz değil. Almayı kesinlikle düşünmüyorum. Ama almak isteyen varsa raflarda o da. Yıldızlar Arası yıllar sonra, yaklaşık çıktığından 3 yıl geçti. Tekrar raflarda. Bunun incelemesini tabii ki de kanalda yaptık. Bunu satın aldım. Daha detaylı incelemesi için o videomu ziyaret edebilirsiniz. Bunu görmek de raflarda çok sevindirici. Tabii ki de yeni filmler bu kadar değil. Doctor Strange'i yine görüyoruz. 70 lira fakat 3D versiyonu, üstelik 2D versiyonu olmamakla beraber Türkçe dublaj. Hadi Türkçe dublajı geçtim. Türkçe altyazı bile yok. Buradan yeni filmi kınayalım tekrar. Kaçıncı kınayışımız bilmiyorum ama Her neyse. Avcı filmi orada 80 lira. İlgilenmiyorum ben açık söylemek gerekirse. Ama filmin severleri için raflarda sizleri bekliyor. Ninja Kaplumbağaların yeni filmi. Bu da ilgilendiğim bir film değil. Bu fiyatı ucuz da değil. Geçiyorum. Trolls raflarda. Party Edition diyor. Anna Kendrick ve Justin Timberlake'in seslendirdiği özel seçeneklerle dolu bir paket. Ben satın almayı düşünmüyorum. Leylekler yine bir başka animasyon. Bence fena film değildi. Keyif aldığım bir filmdi. Ayrıca hayvanların gizli yaşamı da raflarda. Geçen yıl beğendiğim filmlerden Hesaplaşma da, The Accountant da raflarda. Bence Ben Affleck'in performansı ona çok uygun bir rol olmasıyla beraber iyi bir iş ortaya çıkmış diye düşünüyorum. 60 lira olarak. O da Inferno, Tom Hanks ve Felicity Jones'un yılın iyi filmlerinden olmayanlardan bence üçlemenin en zayıf halkası. Konu ilgi çekici olsa da filmler pek iyi değildi. Üstelik Steelbook Edition'ı da var. Filmin severleri için bence Inferno içerikleri oldukça yoğun diyebilirim. Fakat 89.99 gibi bir fiyat etiketi de var. Bunu belirtmek lazım. Oldukça yeni filmler şu anda raflarda sizi bekliyor. Yüzüklerin Efendisi'nden Interstellar'a kadar, Doctor Strange'in 3D versiyonuna kadar. Fakat Türkçe yok, onu da belirtmek lazım. Fantastic 4 yine karşıma çıktı. Bunu biri görmesin de satın almasın diye arkalara sıkıştıralım. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.